Dur bekle. Şimdi aç bakalım kutuyu. Aç. Çıkar bu.
Mavi.
<gasps> Pembe.
Anne mavi.
Evet, mavi kap.
Ya öf ya.
Pembe boy. Hangi? Ne oldu?
Keşke bir de mavi çıksaydı. Ay keşke bir de mor çıksaydı.
Başka renk yok mu?
Mavi çıktı. Slime. Pembe mor da güzel.
Ama kapağında zaten e, mavi ve pembe.
Bir şey söyleyeceğim. Ben demiştim kesin mavi pembe çıkar diye. Bu böyleymiş.
Farklı mı bu?
Evet, o birazcık sulu.
Diğeriyle aynı değil mi?
Yok yok, o anlamda değil. Diğer, diğer aldığımızın dışı renkli değil, bu şeffaf.
Ha.
Bu kıvamlaştırıcıymış.
Sim var mı?
Bu ne? Bu ne?
Sim de var. Bak bu sim.
Hangi renk simler?
Bu ne?
Simler beyaz mavi gibi işte.
Bu ne?
Bu da ölçü kabı.
Karıştırıcımız birazcık daha değişik. Bu çatal gibi.
Aa, çok güzel.
Aslında güzel. Hadi şimdi Lina buna koyuyoruz bu sefer. Al bakalım bunu. Önce slime'ı mı koyuyorduk?
Yazıyordur arkasında.
Anne ben de adam.
Hazırlanışı. Tıt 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 tıt.
Şimdi ne? Polimer mi bu?
Evet, polimer döküyormuşuz ilk.
Bundan bir bardak, bir de diğerinden bir bardak mı?
Kız dökme, o kadar sıkma.
Diğerinden de mi bir bardak koyacağız?
Evet. Bunu boşa koymuyorlardır bu kapı. Şu şey, bir tane çizgi gibi bir şey var azıcık, onu kadar.
Bence griyi pembeye koyalım mı?
Tamam. Hangi renkler var ki orada çok görünmüyor. Şimdi çok dikkatli. Dök Lina. Dök. Kız dök. Aferin sana. İyice dök, iyice dök. Şunu böyle şey. Dök, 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 dök. Döktün mü iyice? Aferin. Şimdi getir bakalım. Kapağını kapatalım. O bundan üç tane değil, üç, üçten fazla çıkar bunda. Dört falan çıkar bence.
Bence de. Diğeri daha mı küçüktü sanki?
Diğeri biraz daha küçüktü. Al bakalım şimdi, al bunu eline. Bunu eline al, dök içine. Aa Lina.
<laughs> Olsun olsun.
Olsun olsun.
Aha.
Bir şey olmaz. Tamam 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 tamam. Kapat. Kapat kapağını.
Çok güzel.
Tam dur dur, dikkat et, çok dikkat et. Dökme, getir eline. Dök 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 dök. Bunun içinde slime oldu zaten.
Hoppa. Hoppa.
Aa. Aa.
Şimdi ilk, hemen rengimizi koymamız lazım. Hemen renk, hemen renk. Pembe mi yapalım ilk?
İlk pembe olsun.
Pembe.
Ben de.
Ay tamam, açamıyorum ama.
Ben de.
Rengi açmak birazcık zor.
Dedi.
Bak pembe, al dök. Elini oraya koyma, elini oraya koyma. Eline dökülür. Dök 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 dök. Çok güzel.
Aa ben de.
Simimizi koyalım hemen. Hangi renk sim? Bunu mu koyalım? Bunu mu koyalım?
Fark etmez.
Beyaz varsa buna beyaz. Aa, gri sim güzel gider. Koyayım mı?
Evet. Hı. Ay çok güzel.
Hmm, maşallah. <laughs> Karıştır.
Ay en sevdiğim işte bunu hayal ediyordum ben.
Pembe değil mi? Karıştır karıştır.
Evet, pembe böyle simli.
Biraz kıvamını sıvı yaptık.
Bence karıştırdıkça olur.
Karıştır Lina. Dikkatli karıştır, taşırma. Bak bu çok sıvı bence ya.
Karıştır ama hızlıca.
Kız hızlı karıştır.
Olmadı daha kızım. Çok karıştırman gerek.
Tamam, tamam. Bak böyle getir elini. Buna biraz daha bence polimer ekleyelim. Bu biraz sıvı kaldı. Tamam. Buraları bütün kaldı. Biraz daha ekleyelim bence polimer.
Sen biliyorsun zaten ya.
Hmm, çok sıvı gibi. E, diğeri böyle değildi değil mi? Karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Hızlı hızlı. Şöyle bak. Yok bu çok cıvık ya. Evet. Güzel.
Annesi geldi.
Lina bak pembe slime oldu.
Annesi geldi.
Biraz ıslak masadan.
Annesi geldi. Annesi geldi.
Uy, çok
Güzel mi?
Anne bak.
yapışkan.
Olmamış mı?
Annesi geldi.
Yani diğerleri gibi değil bence. Çok yapışkan gibi.
Annesi geldi.
Polimer eklediğimiz için mi acaba?
Bence de olabilir.
Eklemese miydik?
Diğerini eklemeyelim bence.
Diğerini bence sadece o verilen ölçüye göre yapalım.
Anne bak. Anne bak.
Dur, bu biraz daha güzelleşiyor gittikçe. Ay rengine bak ama. Rengi nasıl?
Evet. Tam bu kenarda bek
Anne bak. Anne bak.
kenarda beklesin.
Bu biraz şey akışkan değil.
Anne bak.
Oynadıkça güzelleşir bu. Lina dokun, al oyna. Biraz.
Ay.
Sen bunu oyna oyna. Bak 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 bak. Diğerine şey eklemeyelim, polimer eklemeyelim.
Şimdi mavi.
Dokunmuyorum. Dokunmuyorum.
Dokun oynasana.
<laughs> Güzel mi Lina?
Anne iyi bak apa.
Saat dört oldu mu?
Evet bak.
Olmadı değil mi?
Ya çok güzel oldu.
Evet.
Şimdi bir ölçü polimer, bir ölçü de kıvamlaştırıcı koyacağız.
Zaten içinde slime oluyor. Yapış yapış oldu ellerim.
Polimer yapış, yapışkan bir şey mi?
Herhalde bilmiyorum. Yok daha demin oynadım ya. Bence bu ikisi birleşince yapışkan oluyor olabilir. Güzel mi la pembe slime'ın? Pembe slime güzel mi?
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi mavi yapıyoruz. Mavi.
Bence şimdi ilk önce bunu karıştıralım.
Ama o zaman renk şey olmaz, tam girmez içine.
Tamam, maviyi katalım.
Çünkü bir kere simi öyle yapınca şey olmuştu.
Hızlıca hemen.
Ben hemen karıştıralım.
Ki ki ki.
Kapla aynı renk neredeyse.
Kap birazcık daha mı açık? Ne kadar sert bunda.
Ne oldu?
<laughs> Çok sert kapatmışlar.
Evet, hiç dökülmesin diye.
Zor açılıyor.
Ya.
Ben yapayım mı?
Bu ne?
Aa, bu hangi renk? Gri mi?
Değişik.
Gri.
Karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım.
Uhu.
Şimdi çok cıvık da bu güzelleşir.
Erkek.
Ay pembe çok güzel.
Aslında bu griyi pembeye de ekleyebilirdik.
Evet.
Daha belli olurdu.
Anne.
Yine çok cıvık ama polimer eklemeyelim bence.
Bence onu hızlıca karıştırırsak o olacak.
Anne gibi.
Yap, oyna sen oyna bir.
Diğerinde öyle yaptık, çok güzel oldu. Onda bayağı karıştırmıştık.
Bak anne bak.
Lina hadi tut bakalım.
Çok azıcık polimere ihtiyaç var gibi de eklemeyelim mi tamam.
Bence eklemeyelim. Bir karıştıralım.
Anne bak.
Olacak bak, koyulaşıyor.
Anne bak. Ey.
Oy bu çok güzel olmuş.
Aa!
Ama rengi çok güzel.
<laughs>
Oldu.
Ele alalım mı? Olmuş olmuş bu.
Alalım bence.
Alalım.
Biraz da elde oynayalım. Bak tam ölçüde yaptığımız zaman çok güzel oldu.
Bunun kıvamı mükemmel.
Keşke ötekine de eklemeseydik polimer.
Keşke. En güzeli bozuldu. Keşke ilk mavi, mavi yapsaydık. Bu biraz değişik oldu da. Oynadıkça düzelir. Diğeri çok daha güzeldi ama. Değil mi?
Hani böyle tutunca gidiyor ya aşağıya doğru. Bak Lina yapıyor. Oluyor mu o da?
Dur bir, biraz oynayalım. Olur herhalde.
İva abba.
Evet çok. Oha!
Çok güzel oldu. Bence oldu mu?
Pembe çok iyi olmuş.
İva abba.
Evet gördüm, çok güzel yapmışsın. Bunu yapalım. Biraz akışkanlı yapalım. Olmadı. Nereden aldın bunu?
Bunu...
Oy.
Anne ben de.
Bak mavilik bulaşıyor.
Ben de.
Al sen onu.
Ay çok güzel olmuş.
Hiç beklediğimiz gibi değil. Ay hiç de yapışmıyor şu an.
Sen bu işin piri olmuşsun. <laughs>
<laughs> Anne bak.
Bunun rengi çok güzel. Akışkanlığı falan, kıvamı birazcık kötü ama.
Wait, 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 wait. Şöyle.
Lina sen de yap öyle.
Onunla yapılmıyor ki.
Oo. Bak oluyor bu da artık.
Aa oluyor. Kız Lina'nın elinde bir şey var ya.
Ay baksana nasıl oldu.
Rengi çok iyi oldu.
Hayır ben de.
Bir de oy. Renge baksana şunun.
Ben de.
Aa, balon gibi.
Bu rengine hayran kaldım.
Ay şu sese bayılıyorum.
Annem de buna bayılıyor.
Çok rahatlatıcı. Maviyi dene bakalım. Şimdi biraz bekledi ya.
Aa. Yeşil.
Olsun, çıkar onlar. Ben silerim.
Uy, çok güzel. Al şimdi sen. Dur elindekileri şey yapalım ama. Maviye mavi bulaşıyor çünkü buna. Mavilik var. Buna bulaştırma. Buna koy.
Evet. O mavileri ona koy kızım.
Dur bekle. Hayır hayır hayır.
Pembeye bulaşmasın.
Pembe bulaşmasın. Amanın. Elini yıka istiyorsan Lina.
<laughs>
Yıkadıkça bunlar o güzelleşir.
Evet, oynadıkça güzelleşiyor.
Ben de oynamıyorum.
Benim eski slime'larım da öyleydi. Biraz bundan koyalım.
Bak metalik oldu değil mi rengi?
Metalik ne, ne ki?
Kutunun üstünde de yazıyor ya metalik slime.
Bence metalin ama, amacı şuydu. Bak böyle simli bir değişik bir renk.
Ama diğerleri de simliydi ama rengi böyle durmuyordu.
Diğerleri rengi böyle parlak değildi.
Bak. Evet. Bu işte böyle olunca metalik oluyor. Bak bu da oluyor.
Çok parmaklarımızı geçirmeden oynamak lazım bence.
Ay.
Bayağı metal rengi.
<gasps> Çok güzel. Lina bak.
Buzlar da.
Lina.
Rengi ne kadar güzel.
Ben de mavi diyorum.
Mavi mi istiyorsun? Al senin elin mavi zaten. Sen maviyle oyna. Ah.
Bilim.